Türk savunma sanayisinin önemli aktörlerinden HAVELSAN tarafından geliştirilen insansız hava aracı BAHA, yurt dışındaki ilk gösteri uçuşunu Mısır'da başarıyla gerçekleştirdi. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde yer alan ve hem yurt içinde hem de yurt dışında çeşitli operasyonel uçuşlar yapan BAHA, bu uçuşuyla uluslararası alanda dikkatleri üzerine çekti. BAHA, özellikle düşük irtifalı uçuş yeteneği, uzun havada kalış süresi ve çoklu sensör entegrasyonu gibi özellikleriyle öne çıkıyor. Keşif, gözetleme, istihbarat toplama ve sınır güvenliği görevlerinde aktif olarak kullanılan bu İHA, dayanıklı yapısı ve gelişmiş otonom uçuş kabiliyeti sayesinde zorlu koşullarda bile etkili bir şekilde görev yapabiliyor. Ayrıca modüler yapısıyla farklı görev senaryolarına hızlı bir şekilde uyarlanabiliyor. BAHA, hem elektrik motoru hem de içten yanmalı motor seçeneğiyle hibrit bir güç sistemi kullanıyor. Bu sayede sessiz operasyonlar için elektrikli motor, daha uzun görevler için ise içten yanmalı motor tercih edilebiliyor. Elektrik motoruyla yaklaşık iki saat, içten yanmalı motoruyla ise altı saate kadar havada kalabiliyor. Bu, geniş alanların uzun süre gözlem altında tutulmasını sağlıyor. BAHA, dikey iniş kalkış yapabilen, sabit kanatlı bulut altı otonom hava aracıdır. Yatay seyirde benzinli motordan kuvvet alan sistem, dikey iniş kalkışta elektrik motorlarından destek almaktadır. on beş bin feet'e kadar görev icra edebilen BAHA, seksen kilometreye kadar menzil sunuyor. Ayrıca beş kilograma kadar faydalı yük taşıyabiliyor. BAHA, anlık veri aktarım kabiliyeti sayesinde operasyon sahasında kritik bilgilere hızlıca ulaşılmasına olanak tanıyor. Bu da kullanıcılarına stratejik avantajlar sağlıyor. BAHA, sahip olduğu gelişmiş görüntüleme ve veri aktarım sistemleri sayesinde askeri operasyonlarda kullanıcılarına önemli operasyonel katkılar sunuyor. Sahadaki tehditleri anında tespit edebilme ve hızlı müdahale imkanı sağlayan BAHA, sınır güvenliğinin sağlanmasında ve terörle mücadele operasyonlarında aktif olarak kullanılabiliyor. Ayrıca iç ve dış güvenlik operasyonlarında istihbarat desteği sağlayarak operasyonların başarı oranını artırıyor. BAHA, gelişmiş sensörleri ve yüksek çözünürlüklü kameralarıyla geniş alanlarda hassas gözetleme yapabiliyor. Düşük irtifada uçabilmesi, daha fazla gizlilik ve fark edilmeden operasyon yürütme kabiliyeti sağlıyor. İklim koşullarından bağımsız olarak güvenilir uçuş gerçekleştirebilen BAHA, gece ve gündüz fark etmeksizin her türlü hava koşulunda operasyon yürütebiliyor. Hafif ve taşınabilir yapısı sayesinde BAHA kısa sürede sahaya konuşlandırılabiliyor.
Bu da operasyonel esneklik ve hızlı tepki yeteneği kazandırıyor. BAHA'nın Mısır'daki ilk yurt dışı gösteri uçuşu, Türkiye'nin insansız hava aracı teknolojisinde ulaştığı seviyeyi uluslararası alanda sergileme açısından büyük önem taşıyor. Bu başarılı uçuş, BAHA'nın sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda yabancı orduların envanterine girebilecek potansiyele sahip olduğunu ortaya koyuyor.